Aleykümselam, hoş geldiniz. Ee, ben ayarlarımı yapayım. Başlayalım. Ee, okey. Kanka benim daha kendime yemeğim yok. Kusura bakma. Sağ ol İbo. Bir şeyler yapıyoruz işte. Okey, bunları kesip bize yemek lazım. Aa, adamı unuttum lan, dur. Abi ona e, bir arkadaş var, ona köyü sattım. Dört tane netherite külçesi verdi ama taşımacılık dahil dedi. Taşıma için ona yardım etmem lazım. Dur bakayım, benim mob malzemeleri burada mı? Evet. İki tane kayış alalım, hatta üç tane. Garanti olsun abi. Dur lan, iki tane varmış. Geliyorum kanka. Beyler chat'e I P yazdım. Sadece abone olup like atanları alıyorum. Hadi. Hayır. Ha, bunu da yakalaması zor ya. Dur bakalım. Çıkamadık oraya. Bunu... Aa, iniyor. İniyor, dur. Ah! Kıl payı abi. Çıkamam oraya, dur. Geliyorum kanka, bekle. Teşekkür ederim abone olduğun için. Aramıza hoş geldin. Bu buraya gelecek. Atlayacağım kafasına. Geliyorum diyeyim, dur. Geliyorum. Hadi. Aa, başkasının base'i. Abi böyle bir şey yok ya, dur. Nasıl alacağız onu?
Bu evin tepesinde duruyor ama or- oradan da alamam. Burası da Muslera'nın abi. Oradan da alamam. Bak buraya gelirse alacağım. Buraya geliyor bak. Aleykümselam. Hadi. Hadi. Yok abi. Muslera burayı almadın değil mi? Tamam. Kanka e, ben bir şey yapamam. Sen geleceksin. Ben I P verebilirim bir tek. Benim yapabileceğim bir şey yok. Yeni gelenler abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi geliyor. Lan ben gelince mi rotanı değiştiriyorsun ya? Hadi. Çok gıcık bir şey şu an. Ha hadi gidelim. Sunucuda Borsa İstanbul'u kuruyorum. Abi dediğim gibi, her yayın dediğim gibi senin vizyonuna hayranım. Sen restoran açacaksın. Vallahi benim de restoranım var kanka. Ucuza satış yaparsan seni dövebilirim. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz ne yaptık abi? Klanı mahvettik. Orada claim mileyim kalmadı. Ee, köylüler var. Ee, oraya hak iddia ettiğim işim abi. Oranın köylülerini gittim ben sattım. Şimdi de abi taşıma ücreti olarak e, paramı da aldım. Gidip taşıyacağım. Yardım edeceğim yani. Dur bakalım. Ee, yakalandık abi. Yakalandık. Ne yapalım? Kanka size yok. Öteki arkadaş dört tane netherite teklif etti. Açık artırmada yolu bulduk yani. Burada ne kadar çok gaz var ya. Olmaz abi olmaz. Bende o kadar yok. Sakın Musre. Musre seni de tehdit ederim bak. Kanka geliyorum az kaldı bekle. Sakin. Yeni gelenler abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi. Hadi. Ha.
Geliyorum kanka. Şansa bala köylüyü öldürmem var mı? <clears throat> Abi ördekleri claimsiz alana koyduğun için kırıyorlar, evet. Geldim kanka. Nerede köylülerin orada? Gel bakayım. Al kanka. Bağla. Attım değil mi onu ben? Dur. Bağla onu. Bağla. Sağ tık. Heh. Vurma da buna. Kanka pek öyle olmuyor ama sen bilirsin. Bağladın mı ha? Ee, ben senin evini bilmiyorum. <clears throat> Abi adın ne? <clears throat> Gerçek adım Mert Ali Sayan. Oyundaki adım da Mertrix yetmiş dört. Gidiyoruz, köylerimizi aldık. Başlangıçta yağmur ormanlarının içinde. üç yüz otuz dört yüz yetmiş yedi. Abi Java'da da insan kafası karışıyor konuma bakarken. üç yüz otuz dört, dur bakayım. Şöyle gideceğiz. <clears throat> dört K claim'in oldu. Mısra sen A F K mı kalıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerçi A F K kalınca da olmuyor diye biliyorum. Efendim. Gidelim. Kaç demişti o arkadaş? Ee, nerede kanka? üç yüz otuz dört eksi yüz yetmiş. Ha, eksi. Okey. Eksi.
Abi bu arkadaşa ee, ben gastını sunayım. Kendi gitsin. Ben hiç uğraşamayacağım. Kanka sen götürürsün. Sana bak gaz da getirdim. Daha ne yapayım yani? Ee, abi sen şey mi yapıyorsun Mısır'a? Yatırım mı yapıyorsun? Claim alacaksın. Ee, sana diyecek ki ben, benim buraya bir şey yapmam lazım. Bu oranın da sahibi sensin. O zaman bana bu kadar ver, sana o claim'i ben vereyim. Salayım diyeceksin. Demek kesin öyle yapacaksın yani. Şakal Mısır'a. Ama ben o yöntemi mesela bana yapıldığında çözmüştüm. Tehdit etmiştim abi. Chat'e I P yazdım. Sadece abone olup like atanları alıyorum. Yemek kalmadı lan, dur. Harbi. beş tane netherite'ım var. Güzel. Ya bu takas işi mükemmel bir şey ya. İnanılmaz karlı. Okey, şimdi biz ne yapıyoruz? Efendim kanka. Abi gidin başkasına T P attırın oğlum. Hep niye bana T P attırıyorsunuz? Normal Mert diyor ha. Kaç tane Mert var? Musa senin hiç gözükmüyor kanka. Hayırdır? Unuttun mu bizi? Efendim kanka. Ne alayım? Okey, biz şimdi ne yapacağız? Teşekkür ederim kanka şey için. Ee, ekmeklerin için. Ekmek yapacağım bununla.
Şu an ikisi de yok. Sadece abi büyük alışverişlerde şey yapıyorum. Okey biz. Benim kaç claim'im var? beş yüz üç claim'im var. Okey. Böyle boş yere yaptığım claim yok herhalde abi şu ana kadar. Ee, burası güzel. İşlevi var. Burası var. Şu tarafa atmadım değil mi claim? Dur bakalım. Hayır. İyi gidiyor gececi. Senin? Abi bugün marketi yaptık ama bizim oraya şey götürmemiz lazım. Yemek götürmemiz lazım abi. Restoran yaptık ya. Şimdi benim ne tür yemeklerim var şu an? Şunu koy. Şuraya. yirmi tane şu etten varmış mesela. Bakalım neler varsa bir alalım abi. Bal şişesi var. Artı gold var o kadar abi. Biraz da altın elma alacağız ve satacağız. Sor kanka, dinliyorum. Hayır abi, ben kendimi toplarım. Senden satın alamam mesela. Sen kazıklarsın beni. Bize et lazım ya. Ben buğdayla şey yapmayacağım. Gidelim et. Et için. Hazır bak elimde ne var? Alevli kılıç var. Beyler abone olup like atarsanız sevinirim. Aa bak. Burada daha azdı bu arada. Saniyede abi biz herkes soru soruyor. O yüzden ben uğraşamadığım için abi cevap vermiyorum. Görsem de. Biliyordum kanka, biliyordum ya. Bak öteki arkadaş ne yaptı? Bedavaya on üç tane bana ekmek verdi. P C ile oluyor evet. Hem Java hem Bedrock. Pocket Edition. Odun almayı unuttum. Yanınızda bot var mı? Yanınızda bot var mı? Tekne. Yo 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 yo, gerek yok, gerek yok. Aa.
<clears throat> Java'da korsan olmuyor. Bedrock'ta oluyor. Abi ben yandan yandan giderim. Boş ver sen. Kanka beni takip etmeyin. Ben spawn'a gidiyorum. Evet zaten herkes Bedrock'tan geliyor. Bak şu an bir tek ben Java'dan oynuyorum. Aa, şu ağaçları ben toplayayım. Gidelim. <clears throat> Abi bir şey soracağım. Ee, şöyle blok koya koya gidenler var ya. Bunlardan o kadar nefret ediyorum ki artık. Kanka ne anlıyorsun? Mesela şu. Abi ne gerek var? Bak bak her yerde var bundan. Normal yürü lan. Normal yürü. Yani. Sen çok mutlusun. Oğlum sen de az çakal değilmişsin ha. Abi herkesin bir şeyi var. Yolu var. Ben gidiyorum beyler. Evet, Dream'in base'ini yağmalamıştın. Ee, ama orada ben de vardım kanka. Ona ben de bir şeyler bir şeylerde yardım etmiştim. Yakışmadı sana. Sonra ben seni öldürmüştüm hatırlıyorsan. Dream'e saldırdığın için. O ne alaka lan? Ha. Abi kimse uyumuyor. Herkes birbirinden bekliyor. Ben de öyle şu an. Yanında yatak yok. Beni T N T tuzağına çekmiştin galiba sen. Abi T P'len diye. Kim ile? <clears throat> Bak.
Ee, benim dışımda uyumayan gay. Denze'ye suda yürümüş. Tamam kanka, ilgileneceğim. Aleykümselam. Kanka sen Den Denze'nin düşmanı olup da şey yaptıysan ne olacak? Ee, onun ayağını kaydırıyorsan. Bana kanıt verebilirsin mesela. Ne olur yatak olsun. Abi yatak yok. Abi hepsi hepsi gaymiş. Onu anladım. Ee, anarşik gibi sana düşmanlık yapmaya başladılar. Ben şey fark ettim abi. Öteki bezden ee, benim şey yaptığım var ya abi, öldürdüğüm. Yok ettiğim klan var. Oradakiler abi tekrardan girmiş oyuna. Bunu fark ettim yani. Başka hesapla ama. I P bana atmamıştım ben. Birine sadece bana attım zaten. O da küfür ediyor diye ağlamıştı. Farklı hesap açıp gelmişler. Kanka madem sevmiyorsun neden geliyorsun? Şuraya ben inerim aga. Oğlum bir şey var sandım ya. Karanlıktı. Beyler chat I P yazdım ben zaten. Bak bir daha yazayım. Aa teşekkür ederim. De kanka. Aa Denze'ymiş abi. Denze'yi yani. Ne sıkıntı yok. Kanka I P var kocaman gözüküyor orada. Yani. T P Denze'yi. Kanka sen çıkarsın ya, boş ver. Neyse biz ne yapıyoruz abi? Kızartma yapacağız.
<clears throat> Büyüyü nereden basabilirsin? Benim evin orada herkes kullansın diye büyü masası yaptım. Oradan bas. Benim farmım da var ama orayı vermem yani. Ezik. E, Lada adam gibi evin yok be. Bir de YouTube kanalımı bulmuşsun zormuş gibi. E, Perşembe gel korkak. Adam gibi e, oynamayacağın yerine kişisel bilgiyle tehdit almış. Ezik. Kim olduğunu biliyorum. Kim olduğunu biliyorum abi. Söyledim ya kanka. Kanka söylediğim gibi bunu defalarca kez söyledim. Nether'da ve End'de eşyalarınız gidiyor. Burada gitmiyor. Büyük ihtimalle sen e, geri dönüş olarak lava atladın. Bir baktın ki abi eşyaların seninle beraber gelmedi. Bir tek sen geri döndün. Trial Chambers'a gideceğim. Şu an düşünmüyorum ya. Ama End'e gideriz yani. Şimdi hayvan yok. Ee, burada zaten düzgün hayvan çıkmaz. Çok tuhaf. Dur lan, map var orada. Ben map'ten bakayım. Dur bakalım. Şöyle. Geldiğimiz yönden gidelim. Burada hayvan olması lazım ya. Tuhaf yani. Ee, map'e nereden bakabiliyorum? Dur siteye atayım ben. Sitenin linkini atıyorum. Al. Bu ne lan? Bu değil. Ee, paylaş yok mu burada beyler? Linki atıyorum, oradan tıklarsınız. Map'in linki bu. Buyurun bakalım.
Oğlum kanka konumunu ben de bilmiyorum. Ben öyle ezberden gidiyorum yani. Şöyle ama. Map'ten bak, orada en şık oyuncu neredeyse oradadır benim ev. Ama burada hayvan çıkması gerekmiyor mu ya? Ne saçma. Aleykümselam. Ben mi körüm yoksa? Vallahi kanka bende ping yok. Aa sonunda be. Bir eee, en sonki yayında sıkıntı yaşadım. O zaman da bende ping vardı. Şey sunucuda yani yok. Sizde sıkıntı yoktu. Bende vardı. O da benim internetten dolayıydı. Bu kimin lan? Harbi abi bu ne ya? Rust. Bak şu an kendimi Rust oynuyormuşum gibi hissediyorum. Bak buradaki alanda kendimi Rust oyn- oynuyormuşum gibi hissediyorum abi. Çok acayip. Hayvan da yok. Nesini tüketmişsiniz. Oha artık ya. Oğlum ben ne nereden hayvan avlayacağım da satacağım? Kanka bak. Evim burası. Büyü masasının konumu al. Bak senin için tam. yüz altmış dört yedi yüz on sekiz kanka. Okey. Teknem duruyor mu? Okey. Gidelim. Beyler abone olup like atarsanız sevinirim. Şuraya gidelim lan. Hatırlıyor musunuz? Bizim bir ara şey yaptığımız yer vardı. Burası ama abi orası çok uzak ya. Buraya nasıl gideceğiz bakayım? Ee, yok abi ben benim yemez oraya gitmeye. Benim oraya gitmeye kesinlikle yemez. Abi baksana. Ne için bakayım?
Kardeşim tekneyi verir misin? Hadi gidelim. Ne oluyor oğlum? Aleyküm selam. Güzel lan burası. Kanka tamamen her şey seni atlatmak içindi. Bir şey değişmedi yani. Gemileri karadan yürüttüm sadece. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar, like atarsanız sevinirim. Ama ne ara gece oluyor ya. Tabi oğlum, ne sandın? Böyle gidersem ben nereye gidiyorum? Şöyle bir yere gidiyoruz.